Hepinize merhaba arkadaşlar. Onur'un YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Onur beni aradı işte.
Vay canına!
Bir video çekmenizi istiyorum sizden dedi. Mesela önce kendimizi tanıtacağız. Sonra hayallerin neydi, ne olmak istiyordun, neleri başardın ve neleri başaramadın gibi video çekeceğiz. Bunu istedi bizden. Ondan sonra Esma ile ikimiz çekeceğiz. Şu an Hasan'ı ikna etmeye çalışıyorum. Eğer ikna olursa onu da çekeceğiz. Ondan sonra öyle isterseniz başlayalım.
Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Esma.
Ne?
20 yaşındayım. Ordu Üniversitesi'nde insan kaynakları okuyorum.
Başladık. Ben Hatice Tunç.
Yok ya.
46 yaşındayım. <laughs> Başka ne anlatacağım? 6 tane çocuğum var.
Abo! Abo!
Ondan sonra, <laughs> ondan sonra hayalimde evlilik yoktu ama oldu. Ne olmak istedim? Okuyup bir meslek sahibi olmayı çok istedim ama olmadı. Maalesef evlendim, ev hanımı oldum. <laughs> Ondan sonra şu anda YouTuber'im yani.
İkon kadınıyım ben. Ben bir markayım.
Yani. Başka ne diyeyim? <laughs> Başka ne diyeyim? Yani aslında YouTuber olmak hiç aklımda değildi ama sonra da işte oldum yani. Başardım yani. Ben başaramaz diye bir şey yok yani. Başaramayacağım diye bir şey yok yani. Başardım. Şimdilik iyi gidiyor. <laughs> Başka ne diyeyim? <laughs> O kadar yani. Vallahi hiçbir hayalim yok. Hayalim olsa da geçti gayrı yani. <laughs> Gençken de yani bir hayalim var mıydı bilmiyorum. Okumayı çok istedim ama olmadı. Nasipte kaderde ne varsa insan onu yaşarmış. Nasibimizde kaderimizde böyle evlenmek varmış. Bir karnı çocuk doğurdum. Bir sürü çocuğumuz var. Öyle yani. <laughs> Hayvanlarla uğraşıyoruz. Geçimimizi ondan sağlıyoruz. Ondan sonra şu anda YouTube çekiyorum. Çocuklarla hep beraber çekiyoruz yani. Emeğimin, ben başka bir şey istemiyorum. Sadece emeğimin karşılığını alıyorum yani. O kadar yani. <laughs> Başka ne diyeyim kız? <laughs> Bu kadar.
1973 doğumluyum.
Hadi ya. Hadi canım.
Çocukluktan beri çiftçilikle uğraşıyorum.
İsmini söyle.
Okuyamadım.
Adını söyle, ismini.
İsmim Murat Tunç. Demirci kasabasında ikamet ediyorum. Anamdan dualı çiftçilik yapıyorum, çalışıyorum. İşte bizim okuyamadık. Okusaydım avukat olmak istiyordum.
Wow.
Büyük hayallerim vardı ama olmadı. Önceki yaşantı biraz zordu. Okumak çok zordu. O yüzden okuyamadık. İşte yıllardır babamla çiftçilik yaptık. Yapacağımız, söyleyeceğimiz bu.
Başka hayalin var mı?
Başka bir hayalim yok. Çocukların okuması, güzel bir yere gelmelerini istiyorum. Başka bir isteğim yok benim. Onların için çalışıyorum ben zaten. Onlar için kendimi feda ettim. Çalışmakla ömrüm geçti yani. Onlar rahat etsin, onlar iyi sahip olsun. Ben başka hiçbir isteğim yok yani.
Evet, konuşabilirsin.
Durum böyle. Allah hepsine sağlık, sıhhat versin. Önce eşime, sonra çocuklarımın hepsine sağlık, sıhhat versin. Onları vatana, millete hayırlı evlat olmasını nasip etsin Allah-u Teala. Söyleyeceğim bu kadar arkadaşlar.
11.
Merhaba arkadaşlar. Benim adım Hasan <laughs> Hüseyin Tunç.
Hayretler içerisinde izliyorum. Yani şöyle izliyorum.
11 yaşındayım. Başarmak istediklerim futbolcu olmak. Futbolcuda 2 yıldır lisansım var. İkinci lisansımı aldım, başardım. Ondan sonra
Hayal.
Ne hayalin var?
hayalim futbolcu olmak.
Başka?
Araba almak.
Başka başardıkların da var. Söyle. Çok güzel olmak.
Traktör sürebiliyorum, araba sürebiliyorum, motor sürebiliyorum. Ondan sonra şu anki hayalim elektrikli motor almak. İlerideki hayalim de BMW almak. Sonra
Başaramadıkları.
önceden çok zeki bir çocuktum ama ortaokula geçince <clears throat> derslerim düşmeye başladı. Bu benim hatam. Sonra bunları düzeltmek istiyorum. Benden bu kadar.
Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Esma, 20 yaşındayım. Ordu Üniversitesi İnsan Kaynakları Yönetimi okuyorum. İkinci sınıfım şu anda. Hayalim hemşire olmaktı. Küçüklük hayalim mimar olmaktı ama sonra vazgeçtim. Hemşire olmak istedim. Sağlıkçı olmak istedim. Olmadı YKS yüzünden. İstediğim puanı alamadım. İnsan kaynakları yönetimine de ek tercihle gittim. İlk başta işte arkadaşlarım beni çok dışlamıştı gittiğimde. Ek tercihle gittim diye. İşte sen yapamazsın, sen ödevlerini yapamazsın, sen yüksek not alamazsın falan dediler. Ama sınıfta en başarılı <laughs> şu anda sınıftaki en başarılı kişiler arasındayım.
Kız sen kimsin? Sen daha düne kadar metrobüs şoförlerine aman abi beni köprünün ortasında indirme diye yalvarmıyor muydun? Ha? Sen daha düne kadar tavuklu döner yemiyor muydun her gün?
Yani hocalarım da beni çok seviyor başarı olaraktan. Tabii bir başarı olarak bunu görüyorum. Başarısızlığım, en büyük başarısızlığım yanlış arkadaşlıklar seçmek. Sadece kıskanç ve kıskanç arkadaşlar
Kıskanıyorsun. Kıskanıyorsun kızım. Çatır çatır çatladınız. Bugün de oyun.
seçmişim yani. Beni kıskanan, beni yükselten değil de beni düşüren arkadaşlar seçmişim. Benim en büyük hatam, en büyük yapamadığım şey de bu olsun yani. İlerideki hayalim de güzel bir işe girmek. Yani belirli bir maaşım olsun, güzel bir işim olsun. Ve en büyük hayalim de küçük bir butik açmak istiyorum ama çok güzel bir şey satmak istiyorum. Yani böyle basit şeylerde çok güzel bir butiğim olsun istiyorum. Yani başarılı olmak istiyorum bayağı bir. Bir de kendi arabam olsun istiyorum. Bu kadar. Yani hala hemşire olmak istiyorum yani. Onu başarmak istiyorum arkadaşlar. Benden de bu kadar. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.
Evet, herkese merhaba. Ben Melisa, 24 yaşındayım. Ordu Üniversitesi'nde İnsan Kaynakları Yönetimi okudum. Neyi yapamadım? Yok, önce hayallerimden başlayayım. Hayallerim mesela Karadeniz'de okumaktı. Bunu başardım. Bu yapabildiklerim arasında. Ondan sonra hayalim okul öncesi okumaktı. Maalesef okuyamadım. Yani kendimde o zeka yok.
Mır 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 ya.
Ben de o yüzden okuyamadım. Ondan sonra hayallerimden birisi pastane açmak mesela. İnşallah onu gerçekleştirebilirim. Üçüncü hayalim KPSS'den atanmak. Ondan sonra hayallerim şu an bu şekilde. Neyi yapamadım? Dediğim gibi okul öncesi okuyamadım. Bu hayallerim arasındaydı yani. Başaramadım bunu. Ondan sonra neyi yaptım? Mesela Karadeniz'de gezmek istediğim yerleri gezdim. Karadeniz'de okudum. Ondan sonra yani bilmiyorum, aklıma gelmiyor. Başka neyi yapamadım? Mezun olmadım. Ama kendi isteğimle mezun olmadım. Çünkü KPSS'ye girmek istedim. Başka neler yapmak istiyorum? Dediğim gibi devlete atanmak istiyorum. Kendime ait bir evim, bir düzenim, bir kendi paramı kazanmak istiyorum.
Evlenmek istiyorum.
Yani bu evden artık bir hani kurtulup da kendi başıma bir şeyler yapmak istiyorum. Bu kadar yani.
Selam. Ben Onur Atahan Tunç. İlk defa soyadımı kullanıyorum. Uzun zamandır kullanmıyordum. Bu zamana kadar ne yaptım, hayalim neydi, neyi gerçekleştirdim, neyi gerçekleştiremedim ve şu an hayatımda ne istiyorum? İlk önce 22 yaşında olduğumu söyleyeyim. Bu zamana kadar ne yaptım? Birçok bir şey yaptım aslında ama gönlümce bir şeyler yapmadım. Bazı şeyleri zorunda kaldığım için yaptım. Küçükken hep oyuncu olmak isterdim. Hatta böyle kameraya koyar, böyle bir şeyler yazar, senaryo yazar, onları okuyup oynardım. Deli deli bir şeyler, hareketler yapardım. Dans ederdim, dans etmeyi çok severdim. Dansçı olmak <laughs> isterdim. Oyuncu olmak isterdim. Yeteneğimin farkındaydım ama bir türlü o yeteneğimi keşfedecek bir şeyler bulamadım ya da bir yerlere aktaramadım, bir şeyler yapamadım. Çünkü köyde olduğun için o 2017 zamanları, 2016 zamanları neyi başarabilirsin ki, anladın mı? Yaşın küçük, teknoloji yetersizliği, internet yetersizliği. O zamanlar teknoloji o kadar gelişmemişti ya. Bizim köyde gelişmemişti. <laughs> O yüzden bir şey yapamadım. Sonra 18 yaşında üniversiteye gittim. Sinop Üniversitesi radyo televizyon okudum bir yıl boyunca. Sonra ikinci yıl bırakmak zorunda kaldım. Sonra sınava hazırlandım. Ordu Üniversitesi'ne geldim. İstemediğim bir bölüme geldim. Çünkü Aksaray'da artık durabilecek bir kapasitem, beynim, ruh sağlığım yoktu yani. Kaçtım geldim. Pişmanlıklarımdan birisidir Ordu'ya gelmemin sebebi. Çünkü yanlış bir bölüm yazdım ve gitmek için gidilmez bir bölüme bence. Keşke geçmişi... <laughs> Zamanı geri alabilsem çok iyi ders çalışıp sözelde iyi bir puan alıp istediğim bölümü, yani sinema televizyon okurdum. Okuduktan sonra da İstanbul'a yerleşip kendi bölümümde bir işler yapardım. O sırada tiyatroya giderdim. Orada kendimi geliştirirdim. Hayalim bunlardı arkadaşlar. Ama daha yolun başındayım ve bunu gerçekleştirmek için şu an uğraşıyorum. Ve başaracağım. Çünkü kendime çok inanıyorum. Enerjimi, gücümü, her şeyimi çok seviyorum. İyi ki varım. İyi ki Onur Atahan Tuncum. İyi ki bir starım. <laughs> Yani hayat bazen bazı şeyleri geç veriyor insana ya da olmasını istemiyor. O an olmaması gerekiyor diyelim ve olmuyor. Ama olmadığı için de hayattan vazgeçmememiz lazım. Sımsıkı bir şekilde hayatımıza tutunmamız lazım. O yüzden ben hayallerimi gerçekleştireceğim. İlerideki hayalim ise hani böyle işte dizilerde çalışmak. Hani dizilerde çalışmak değil hani arka planda kamera falan hani. Onu yaptıktan sonra biraz para biriktirip Aksaray'da ya da herhangi bir yerde güzel Pinterest bir kafe açıp orada kendimi geliştirmek, ne bileyim böyle insanlara hizmet etmek, güzel kurabiyeler, elegans elegans Pinterest bardaklar, Pinterest tablolar falan hep benim desteklediğim şeylerdir yani. O yüzden ilerideki hayalim güzel küçük minimal bir kafe açmak. Ve Pinterest bir kafe açmak. Siz benim ne demek istediğimi çok iyi anladınız. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu Umay Atahan'la birlikte devam edip sonlandıracağım. İyi ki varsınız. Hepinizi çok seviyoruz. Kanalıma abone olmayı, like atmayı, yorum yapmayı da unutmayın. A bientôt!
Aldık hayatım. Hazır mısın? Bebe geldi. Açalım gel.
Oturtur ablası, oturtur, göremiyorum.
Otur yere. Yere otur. Yere otur. Yere şuraya otur. Gel. Soğuk.
Heyecandan ne yapacağını şaşırdı.
Sen benim highlighter'ımı kırmışsın ama neyse. Bir buçuk zarara uğrattı.
Ne bu var? Bebe. Öp haydi bebeğimi.
Nasıl kopacak? Durun. Sakin oluyorum Umay.
Nasıl seviniyor bak hele.
Çok şey yapmış bu. Benim babam da
Ay bebe.
Aa, nasıl? Dört diye.
Kız. Onu mu?
Öp haydi.
Öp haydi sarıl. Anne sana bebek aldık.
Hepsini yedi, hepsini.
Onur nerede?
Anne git.
Nereye gitti Onur?
Hasan.
Onur gitti mi? Onur gelsin mi? Hı? Onur gitti mi ablam? Hı? Gitti mi Onur?
Anne gitti.
Nereye gitti ablam?
Anne.
Gitti. Esma ablam geldi.
Bakın.
Onur gelmedi değil mi? Özledin mi Onur'u?
Su işte.
Abisinden bir tane cipsi istedi.
Vay. Yeni bebeğini bir göster. Eteğini nereye koyduk?
Eteğini de çıkardın mı?
Eteğini çıkarmıştık ki. Tuvaletini yapacakmış. Tuvalete götürüyoruz. <laughs> Bu Barbie tuvaletini yapabilir mi?
Açma.
Anlat bakayım highlighter'ımı nasıl kırdın? Sen kapat ablacığım, video çekiyorum.